Herkese selamlar, herkese merhaba dostlar. Kanalımızın bir sizden gelenler videonun serisine daha hoş geldiniz. İlk oyunumuz Sweet Bonanza 1000. Telegram'dan takma adı 2x olan arkadaşımız göndermiş. 50 TL bahislerinden free spin'i var. Bakalım arkadaşımız nasıl güzel bir kazanç elde etmiş. Hep beraber izliyoruz. Yani büyük bir ihtimalle 1000x atmıştır. Ama onu da kankam takla kazancı yüksek yere atmıştır umarım. Dostlar bu arada sizlerin de bu güzel kazanç sağladığınız videoların paylaşılmasını istiyorsanız eğer Telegram grubumuza gelip moderatör arkadaşlarımıza iletebilirsiniz. Telegram kanalımızın linkini de videonun yorumlar kısmına sabitleyeceğiz. Şimdiden hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kankam 4 free spin kaldı yine tekrardan. Bir uzatma daha mı geliyor yoksa? Oo, bu ekran güzelmiş. Buraya atar mı? 197. Tüh, kötü oldu bu. Bu kötü oldu. Çok güzel be. Arkadaşımızın umudu bitmişti. Kaybettiği umudu tekrardan yeşerdi kankam. Bu güzel oldu bu arada. Yani 168.300 lira para ödedi. Direkt 1x ile birlikte. Tek spinde kopardı bak kendisini. Daha devamında zannetmiyorum geleceğini. Helal olsun yani. Gerçekten mükemmel. Nereden nereye getirdi bak kasayı. Dostum kazancın daim olsun. Nazar değmesin bu arada. Güle güle harca. Bir diğer oyunumuza geçelim biz de. Gate of Olympus Super Scatter'dan Telegram'dan Ali Aktaş arkadaşımız göndermiş. 2 TL free spin bu arada. Free spin mi? Free spin değil, normal farm yapmış bu arada. Farmdan yakalamış 250 çarpanı. 2148 lira almış abi 2 TL'ye. Gerçekten helal olsun yani. Free spin'e ihtiyacı falan kalmamış. Güle güle harca dostum. Geçelim diğer oyunumuza. Leking Telegram'dan Ahmet Öztürk arkadaşımız göndermiş. 4 TL bahis değerinden free spin'i var. Geçen de bu arkadaşımız Maxwin, yani sol taraftaki Maxwin'i yakalamıştı. 2 TL bahis değeri vardı. O zaman 40 bin lira yakalamıştı. Bakalım bu sefer arkadaşımız kaç para kaldıracak? Hep beraber izliyoruz. Bu arkadaşımızın sürekli oynadığı bir oyun bu. Demek ki ödüyor abi. Canlı yayınlarda bizler de deneyelim ya birazcık. Yani zorluyoruz zorluyoruz. Pek bir şey göremiyoruz oyunda ama. Bakalım ne gibi sürprizi var bize. 25 çarpan. Oha, 10 çarpan mı? Bir tane daha mı? Kankam bir tanesini 1x yaptı direkt ya. 10.728 lira. Yok artık. Gerçekten helal olsun ya. Bak bir tane açtı. Açtığını da yani kankam sağlam indirdi bu arada.
Ahmet Öztürk arkadaşımız parasını güle güle harcasın. Nazar değmesin. Kazancı da sürekli daim olsun bu arada. Geçelim bir diğer oyunumuza. Sweet Bonanza 1000 Telegram'dan Derya Bulut göndermiş. 6 TL bahis değerinden free spin'i var. Bakalım Derya arkadaşımız nasıl bir kazanç elde etmiş. Hep beraber izliyoruz. Güzel. 87 TL. Ya komik rakam bunlar dostum. Normal satın alımı. Çarpana bakacak olursak aynen öyle. Zaten kankam normalden yakalarsanız ikiye ayırıyor kasayı ya. Gerçekten yani. Biz de genelde hep yani sürekli normalden deniyoruz. Gelecekse normalden gelsin. Gelen tutar da bizi tatmin etsin. Amacımız bu. Bakalım iki free spin'i kaldı. Oo, uzatma attı yine. Bak son zamanlarda bizler de oynuyoruz. Bayağı bir Sweet Bonanza 1000, Sweet Bonanza çok uzatma gönderiyor. Değişik yani. Önceden bu kadar seri seri göndermezdi. Kankam nereye indirdi bu çarpanı ya? Free spin bitti. Hayır bir şey değil de bir şey kalmadı. Umarım sağlam yere yakalamıştır. Bu kadar oynadığına değmiştir beklediğine. Güzel üzümleri de indirdi. Buraya mı geliyor? Buraya gelirse güzel. At işte buraya be. Yine mi uzatma? Abi bitmeyen oyun yapmışlar resmen ya. Totalde 20 free spin'le oynamış oldu oyunu şu an. Son 2. Dört gözle bekliyoruz yani bir şeyler yapsın diye. Buraya mı indirmiş? Güzel güzel. Abi küçük kasa. Yani 300 kaç? 6. 600 liralık satın alıma tekabül ediyor. Mükemmel. Zaten normal satın alım. Direkt yani 12.000 lira dersek 20 katını falan ödemiş. Derya kankam güle güle harca. Nazar değmesin. Senin de kazancın daim olsun. Geçelim bir diğer oyunumuza. Gate of Olympus Super Scatter. Telegram'dan Yunus Başaran göndermiş. 20 TL bahis değerine free spin'i var. Bakalım bu karaktersiz, şıllık, dekolteli dedemizden nasıl bir ödeme almış. Dört gözle bekliyoruz biz. Dostlar siz de buna benzer güzel vurgunlar almak istiyorsanız eğer referansı olduğumuz güvenilir sitelere videonun yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Linkini bırakıyorum. Bol şanslar, biriniz 1000 vurduğunuz gol olsun. Hadi bakalım. Dedem birazcık cimri başladı sanki, ne diyorsunuz? Şimdiye kadar çoktan göndermesi lazımdı o kırmızı çarpanları.
Legacy.
10 çarpan uzatma da gelmedi.
Kupalar gelir mi? Maviler geldi. Bir de kupaları gönder. Şimdi çarpan be. 20 güzel. Abi güzel takla kazancı yakalamış. Yani bir 5-6 tane combo yaptı bu arada oyun. 55 çarpanla birlikte totalde oha indirdi o güzelim çarpanın işte be. Arkadaşımızın beklediğine değdi. Beklediğine değdi abi. Ama şimdi şov ve resital yapması lazım oyunun. O biraz önceki kombolarını bekliyorum bak. 2900 lira da burada. Abi şuna bakar mısın ya? Çarpan alev aldı, yanıyor resmen. 2960. 30 bin liraya ulaştı. Daha iyisini yapabilir bence ya.
Legacy.
Tamam. Kırmızılar geldi. Oy, burası sürer mi peki? Sarıları da patlatır bence şimdi ya da mavileri. Çok güzelsin, harikasın be.
Mighty power.
Dedemizden beklenmedik performanslar. Şimdi sarı. Abi bütün, bütün sembolleri patlattı bence bak sırasıyla. Uf, sağlam kaldırır buradan. Buradan sağlam kaldırır. 96 bin tek spinde be. Görüyorsunuz değil mi? Yani 5-6 tane combo yapması yetiyor zaten bu çarpana. Abi 20 TL bahis değerine 126 bin lira para kaldırdı. Gerçekten helal olsun. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Güle güle harcasın. Bir diğer oyunumuza geçiyoruz. Sweet Bonanza 1000. Telegram'dan takma adı ne olan arkadaşımız göndermiş. 6 TL bahis değerinden free spin'i var. Bakalım bu arkadaşımız da bu karakterde Sweet Bonanza 1000'den nasıl bir ödeme almış. 4 free spin kaldı. 4 tane şeker gönderdi. Güzel. Bu bir işaret olmalı bence. Kankam sadede gel. Direkt yani. Heyecanlandırma bizi. Bizde kalp var bak. Kalpten götürme bizi. Güzel. Güzel ekran aslında burası. Buraya attın mı? Bence buraya atmalı. Oyun bizi duyuyor musun? Buraya indir dostum. Uf, yeşilleri de patlattı. Kanka muzlarla birlikte işte bir ikisi yakaladı be. Güzel. Güzel ekrana yakaladı. Abi daha iyi bir yere gelemezdi bu arada. Yani belki kalp patlatsaydı daha güzel bir şeyler yapabilirdi ama gerçekten mükemmel yani. Sağlam komboyla geldi. Baksanıza nereden nereye taşıdı kasayı. 91 bin lira. Helal olsun bu arada. İçinden geçmiş abi. Arkadaşımızda da bir Casper'lık var bu arada. Tebrik ederiz. Diğer ve son oyunumuza geçelim. Abi ben daha önce oynadım hatırlamıyorum. Beekeeper Telegram'dan Ahmet Öztürk arkadaşımız göndermiş tekrardan. 3.5 TL bahislerinden free spin'i var.
Umarım bal yapan arıdır kankam bu. Ahmet 5 kovan 5 kavanoz bal ne kadar kanka? Kankam 2x 10 free spin veriyor. 3x'e 10 free spin veriyor. Sondaki kaç? 20x'e 20 free spin mi veriyor? Bence var ya bu oyunu bizim denememiz lazım dostlar. Daha önce gerçekten hatırlamıyorum. Yani Stick Bees bu oyunu oynadık ama arı oyunundan ben bunu oynadığımı hatırlamıyorum. Belki çok öncelerden oynamışızdır, denemişizdir. Yeni bir oyun değilse eğer. Bakalım. 2 çarpan açmadı da. Kaçıncı da açıyor acaba ya? Kaç tane arı gelmesi lazım diğer şeyi açması için? Hayır bir şey de belirtmemişler hiç. Yani 3 tane kaldı, 2 tane kaldı. Bak güzel açtı şimdi. Yani diğer free spin'e geçmeden daha 3-4 free spin'i vardı. Gider ayak bir tane daha. Açar açar. Bu 20x açar bu. Çünkü daha 3x oynamadı. Bakalım oyunun sonu nereye götürecek bizi? Dostlar bu arada bir hatırlatma yapayım. Yani bütün bu replaylar Telegram'daki arkadaşlarımızdan geliyor. Yani herhangi bir başka bir yerden gelmiyor. Yani sizlerin kazanç sağladığı, Telegram'da arkadaşlarımızın kazanç sağladığı replaylar bunlar. Yani aklınızda bir soru işareti olmasın. Zaten paylaştığımız videoyu paylaştığımız zaman arkadaşlarımızı paylaşıldı diye etiketliyoruz abi. Hadi bakalım. Abi 20x'i de aşmışız bu arada. Görmedik, gözden kaçırmışız. Bakalım. Önemli olan yere geldik şu an. Ekstra 20 free spin'i var. Oy, çarp 20 ile abi bu nedir ya? Bu nedir abi ya? Keşke bir 40-50 çarpanı da olsaydı devamında. Böyle sırasıyla gitseydi. Güzel olurdu bu arada. Güzel fikir. Hadi ama çok boş geçiyorsun. 980 burası az. Sağlam bir kavanozla bal yakalaması lazım. Evet. İş yapar burası. Burası iş yapar. 2699 lira da buradan indirdi. Helal olsun ya. Baksanıza abi bahis değerine ya. 3,5 lira. 7350 lira kazanmış arkadaşımız. Tebrik ediyoruz abi. Farklı bir oyunmuş. Biz de deneyeceğiz. Dostlar son oyunumuzdu bu zaten. Bir sonraki sizden gelenler videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.